Sözleşmem devam ediyor. Tabii ki buradaki bir oluşuma bir bakmamız lazım. Görüyorsunuz bir kongre sürecimiz var. Şu an her şey bizde belirsiz, bizde de belirsiz. Bilmiyoruz şu anda. Cuma gününden sonra burada bazı şeyler netlik kazanacak. Transfer yasağımız var. Kulübümüz biraz zor durumda. İşte Cuma'dan sonra umut ediyorum zaten Altay Kulübü hiçbir zaman sahipsiz kalmaz. Cuma'dan sonra da kalacağını zannetmiyorum. Güzel bir oluşumla seneye yapılanabilir diye düşünüyorum. Zaten benim hedefim çok büyük. Futbolculuğumda da hep hedeflerimi çok üst tuttum. İşte yakından tanıyan abilerimiz biliyor burada, dostlarımız biliyor. Antrenörlüğümde de benim hedefim Avrupa çapında bir Türk teknik direktör olmak. Bu yüzden Avrupa'da eğitimlere önem verdim. Bu yüzden aslında Avrupa'ya gidip de oynamamın bir sebebi de buydu aslında. Bundesliga gibi bir takımdan teklif gelince hiç koşulsuz zaten gittim. Hollanda gibi takımlardan transfer teklifi gelince oraya gittim. Yani hem oraları öğrenmek istedim, hem çevre kazanmak istedim. Hem de antrenörlüğümde de Avrupa çapında bir Türk teknik direktör olmak istedim. Yani bütün mesaim, hedefim, hayallerim bununla alakalı. İnşallah da bir gün ülkemizi yurt dışında iyi bir şekilde temsil edeceğim. Ben geldiğimde son 8 maç 6 puan geride olan bir Altay ve açıkçası bütün Süper Lig'deki takımların en iyi takımlarının son fikstüre baktığımızda son 8 haftaya denk gelmesi biraz bizim açımızdan da şanssızlık oldu. Şimdi özellikle Sivas maçından sonra Serkan Hoca'nın bırakmasından sonra demoralize olan bir takım da vardı orada. 6 puan geride olan bir takım ve fikstür olarak da çok zorlu bir sürece giren bir fikstür de vardı açıkçası. Geldiğimizde tabii oyuncuların modunu yükseltmek kolay olmadı. Onları motive etmek kolay olmadı. Bırakan oyuncular oldu. Sezonu kapatan oyuncular vardı burada. Zaten hani çok derin bir kadrosu olan bir takımda değildik. Ama dediğim gibi hep bu işte dış etkenler diyeyim. Futbolcuların maalesef zaman zaman tutunmalarını zorlaştırdı. Ama sonuçta biz iyi mücadele ettik. Ben hep şunu söyledim. Yani %1 bile umut varsa umut vardır. Ben zaten şimdi açıkçası kolay değildi. Son 8 maç. Herkes rakiplere bakıyor. Rakiplerin kimin olduğu ortada. İlk maçımız Antalya. Ben göreve geldikten 5 gün sonra Antalya ile oynadık. Yani açıkçası Antalya ile oynadığımız maçta da takımı değiştirmek istemedim. Çünkü Serkan Hoca'da 2-3 galibiyet almış bir takım var. Puanlar almış bir takım var. Bozmak istemedim. Yani direkt o kadroyla, o dizilişte, o sistemle çıkmak istedik. Tabii burada şöyle bir şey var. Yani Antalya ile oynamak bir Malatya ile ya da diğer takımlarla oynamak gibi değil. Antalya ligin en iyi takımı. Biz zaten bunu gördüğümüzde, analizi yaptığımızda ona göre çıktık sahaya. Ama sonrasında İşte Antalya maçından sonra bazı düşünceler bende oluştu. Savunmasal anlamda özellikle takımın boyunu kısaltmamız gerekiyordu. Takımı daha kompakt oynatmamız gerekiyordu. O sırada zaten başkanımız Özgür Başkan da bırakmış oldu. Yani burada biraz daha hani işler biraz daha zorlaşmaya başladı. Ama biz yine de takımı iyi motive edip takımı kompakt şekilde oynatmaya çalıştık. Hücum hattımızda maalesef sezonu kapatanlar vardı. İşte geldiğimizde sakatlık sezon başı işte sezonu kapatanlar vardı. Yani en çok süre alan oyuncuları biz oynatamadık. Çünkü Marco kadro dışıydı. Deniz de sezonu kapatmıştı. Ryan ve Bamba'nın da zaten maç eksikliği vardı. Elimizdeki oyunculardan en iyi verimi almaya çalıştık ki bana göre de aldık. Çünkü şöyle bir şey var. Burada notlarımız var bizim geldiğimizle alakalı. Şimdi birinci bölgeden ikinci ve üçüncü bölgeye paslarda biz lig altıncısı olmuşuz verilerde. Yani bu 21 takımın olduğu bir ligde lig altıncısı olmak ki biliyorsunuz hücumdaki birçok oyuncumuzun olmamasına rağmen biz o paslı geçişi, blok arası geçişi çok iyi yapmışız. Yaptık ama üçüncü bölgedeki o oyuncularımızın eksikliği maalesef bizim sonuca götürememiş. Ben Altay armasını yere değdirmek istemedim açıkçası. Yani şimdi kopmalar oluyor futbolda. Oyuncuların kopmaları oluyor dış etkenlerden dolayı. Biz oyuncuları motive edip oynadıkları maçlarda genel anlamda Türkiye'de en çok koşan 3. takım oldu Altay. Bütün verilerde bu var. Bu kadar olumsuzluğa, hani bu kadar şeye rağmen bu takımın en çok koşan 3. takım olup mücadele etmesi bence takdire şayandır. Ben o yüzden oyuncularıma hep teşekkür ediyorum. Her maçtan sonra onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten yüreklerini koyuyorlar ortaya. Biz tabii dediğim gibi biraz da bunları tercih eden, bu karakteri ortaya koyacak, o duyguyu, o ruhu ortaya koyacak oyuncularla da biraz yol almak istedik maçlarda. Stratejik davrandık ama gerçekten de mücadele edecek, sonuçta bizim armamızı yere değdirmeyecek oyuncuları da kullandık. Bizim transfer yasağımız var. Şimdi yeni gelebilecek yönetim bu transfer yasağını açacak mı, açmayacak mı? Açarsa nasıl bir kadro oluşturur? Biz şimdi oturduğumuz zaman bunları soracağız. Hani kulübümüzün seneye hedefi ne olacak? Bunu belirleyecek kişi biz değiliz. Bunu belirleyecek kişi yönetimdir, yeni başkandır. Çünkü öyle de olmalı. Yeni yönetim geldiği zaman demeli ki hocam bizim hedefimiz bu. Senden de bu hedefe ulaşmanı istiyoruz. Bizler sonuçta onların verdiği bu görevleri yerine getirmek zorundayız.